Osmanlı İmparatorluğu tarihteki en uzun süreli imparatorluklardan biridir ve bu döneme ait gizli bilgiler hala hayranlık uyandırıyor. Bu video benzeri içerikleri daha fazla görmek istiyorsanız beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. İşte Osmanlı İmparatorluğu'nun 5 esrarengiz unsuru. Gizli İstihbarat Teşkilatı. Osmanlı İmparatorluğu dünyanın en eski istihbarat teşkilatlarından birine sahip. Bu teşkilat imparatorluğun güvenliğini korumak amacıyla faaliyet gösteriyordu ve hala tam olarak anlaşılamamış gizli yapıları bulunuyor. Şifreli mektuplar. Osmanlı İmparatorluğu'nda şifreli mektup yazma sanatı oldukça yaygındı ve günümüzde bile çözülemeyen birçok şifreli mektup bulunmaktadır. Yeraltı şehirleri. Osmanlı İmparatorluğu'nun bazı bölgelerinde yeraltı şehirleri bulunmaktadır. Bu şehirler açık havada yaşanamayacak olan ortamlarda yaşayan insanlar için tasarlandı ve günümüzde hala keşfedilememiş odaları bulunmaktadır. Gizli devlet arşivleri. Osmanlı İmparatorluğu'nun devlet arşivleri hala tam olarak incelenmemiş ve keşfedilememiş birçok belgeye ev sahipliği yapmaktadır. Casuslar ve ispiyonlar. Osmanlı İmparatorluğu çok sayıda casus ve ispiyonun faaliyet gösterdiği bir devlettir ve hala bu casusların araştırılması devam etmektedir. Osmanlı İmparatorluğu tarih boyunca birçok gizli ve şaşırtıcı olayın yaşandığı bir dönemdir. Bugün bile hala keşfedilmemiş olan birçok bilgi bulunmaktadır ve tarih meraklıları için incelenmeye devam edilen bir konu olarak kalmaya devam edecektir. Hiçbir şey gizli kalmasın diyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.